Afşin Ağıdı Ali Turan için. Alim, Eshab-ı Kehf'te zemzem içer ve içirir kuşlara. Yemlihan otudur döş cebindeki gökyüzü ve kıbleye döner yıkar yüzünü. Ve rüzgar der ki bir yaprak düştü bahar ağacından, acılar boşaldı söz bakracından. Anaların gözyaşını pur dağı tutmaz. Zaman bir acı ezbercisidir Alim. Biz asr okudukça durur saat, kaybolur vakit. Biz hu dedikçe kıvrılır yer ve sevaplanır. Hıçkırır gök ve sevaplanır. Zaman hüznün kuluçkasıdır Alim. Sabır ancak Allah ile çoğalır. Ve Afşin der ki şu yeryüzüne lapa lapa acı kar yağsa da, değirmen başından sular kuz bahçeye akar da Hacı Mehmet ile Yasin'i uyutmaz. Alim, Efsus ve Halep acıların imlasıdır kalbimizin kitabında. Çocukken bir tek ince hastalıktan ölünür sanırdım diyordun hitabında. Yine anne hıçkırıkları kemik gibi tuttu kalbimizi Alim. Çocuk bakışları delip geçti ciğerimizi. Bizim kaç uçurtmamız kaldı kiraz dallarında. Ve Atlas Dağı der ki karşımdaki külliye ve yarenlerin evi midir? Yedi iklim not tuttum gece gündüz yağmurları, yaşıma kaç acı düşer sorulmaz. Hayat iman eden ve sabreden, salih amel işleyenlerden başka kimsenin kazanamadığı bir oyundur diyor Bilge Kral Aliya İzzetbegoviç. Hepinizi selamlıyorum.